Arkadaşlar bu tabloda bazı merkezlerin sıcaklık değerleri, mutlak ve maksimum nem miktarları gösterilmiş ve hangisi yanlıştır diyor. Şimdi tek tek hepsini bakalım, hepsini inceleyelim birlikte. K'nın bağ nem oranı %50'dir. Evet, yarı yarıya arkadaşlar. Zaten formüle dökerseniz yani mutlak nem bölü maksimum nemden %50 çıkacaktır. L'de yağış oluşmamıştır. Doğru. Çünkü mutlak nem yani içindeki nem havanın taşıyabileceği nemin altında. Yani bunun tersi olursa, yani havanın taşıyabileceğinden fazlası olursa yağmur yağar. Dökülür fazlası. İşte M'de yağış oluşmuştur. Yani bu da doğru bir açıklama o halde. En fazla buharlaşma N'dedir diyemeyiz arkadaşlar. Zaten N'de bakınız hem mutlak nem maksimum nemin üzerinde, yani yağmur yağıyor, bağ nem çok fazla ve sıcaklık değeri de düşük arkadaşlar. Yani buharlaşma bağ nem ile ters orantılı olarak değişir. Sıcaklık ile doğru orantılı olarak değişir. Yani sıcaklık arttıkça buharlaşma artar. O zaman D seçeneği yanlış. Çünkü N'deki hava kütlesinin sıcaklığı çok düşük. Ve en fazla yoğuşma P'dedir. Yani en fazla yağış da diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü çok az bir taşıma kapasitesi var. Ve içinde de çok fazla nem var. Yani bu geriye kalan, yani bu taşıyabileceğinden fazlası yağmur olarak dökülecek ve çok yüksek miktarda diğerlerine oranla yağış görülecektir P merkezinde. O zaman E de doğru. Yani cevabımız D seçeneği. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu 2 numaralı Grönland yağış miktarının çok az olduğu bir yer. Bu 3 numaralı alanda da yani Angola, Namibya gibi Batı Afrika, Güney Yarımküre'deki ülkeler, buralarda da çöl alanı mevcut arkadaşlar. 1 numara New York, 5 numara Avustralya ve arkadaşlar 4 numaralı yer Muson Asyası. Bakınız burada Myanmar, Bangladeş gibi ülkeler var ve çok yağış alan yerdir burası. Ve üstelik yaz mevsiminde yani kısa bir dönemde bütün yağışlar toplandığı için çok sık sel ve taşkınlar da yaşanır. Bu Muson Asyası dediğimiz 4 numaralı yerde Bangladeş, Myanmar gibi ülkelerde. Yani 4 numaralı yer dünyanın en fazla yağış alan yeridir. Cevabımız D seçeneğidir.